Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Miss Fortune oynuyoruz ama saldırı hızı ve kritik Miss Fortune oynayacağız. Biliyorsunuz Miss Fortune bufflandı. Artık bu build'i kasmamızı istiyor Rito abi ama diğer build'i nerflemeden isteyen hala onu da kasabilir. Ben ölümcül tempo girdim. Siz bunu saldırıya devamlı deneyin. En çok o yapılıyor. Ben ekstra bir şey daha deneyeyim diye ölümcül tempo aldım. Bir de karaktere menzil koyacağız. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Saldırıya devamlı olduğu kadar lane'de güçlü olmayacak asla. Zaten biliyorum. Amacım karakteri hypercarry gibi oynamak. Bakalım yapabilecek miyiz? Kanka şu Miss Fortune'un yetenekleri de keşke değişse, pembe olsa ya.
Değil mi? Renk seçeneğiyle beraber.
Renk paketini alıyorsan yeteneğin de rengi değişsin yani. Hadi bakalım, Botut reislere karşıyız büyük ihtimal.
Ben flash harcamayacağım hatta. Vuruyorum seni. Aynı herife. <laughs> Güzel.
Yani. Tempo açık. W'de olunca tabi. Saldırı hızıyla başladık. Kanka aman ustam.
Ama iki oldu hocam.
Dur. Üzüldüm lan.
<laughs>
Ulan Kai'Sa'ya üzülenler bu videoyu beğensin. iki bin like bekliyoruz. <laughs> Bu ne abi?
Peki ne oldu? Ne oldu da vuruşu çıkardı? <laughs> Kesti beni çünkü son anda.
Seni nasıl kesti lan?
Elinden o son vuruşu son vuruşu çıkardı kanka, anlamadım. Dümdüz de ilerliyordum yani.
Koç oynamaya bayılıyorum ya.
Me too. Ama ben oynamıyorum. Ama bayılıyorum izlemeyi.
Sadece bayılıyor yani. Hani hoşuna gidiyor. Ölümcül tempoyla da bir değişik ya.
Vur kanka.
Kanka bayağı N T yani.
Allah çok iyi değil.
Bayağı N T. İkisi de gidiyordu hatta. Sıra bizde deyince. Bunu vursanıza bunları. Yani bir an kaçtı ya, dedim niye kaçıyor? Kai'Sa geldi kanka. Ama Nohut burada.
Nohut mu?
Aynen çıktı o geri.
Nohut ne oğlum?
Nohut karakter.
Geldim. Dal kardeş. Full da hız.
Sıra bizde deyince.
Bu M F'i sevdim ben bu arada.
Bu ölümcül tempoluyu da ben sevdim yani. Bilmiyorum, Q'su da dolduruyor ya kanka.
Ben M F'i
Dolu veriyor.
uzun süredir zırt deşmeye alıştığım için eskisini bir özlemişim.
Tabi.
Aa, Fiddle altı olmuş olabilir. Bize baitli olabilir. Ben sana diyeyim.
Ha bu yem duru uşaklar.
Allah belanı gerizekalı Fiddle.
Aklın gitti değil mi? Karakter oğlum çok korkunç ya.
Kanka Q attı. Acayip.
Fiddlesticks acaba birini böyle korkudan ağlatmış mıdır kanka?
Olabilir. Bak bekliyormuş zaten çakal.
Akali ne alaka? Alakayı sormayın.
Oğlum adamların bölgesindeyiz. Nasıl ne alaka?
Akali flash da geldi yalnız.
Olabilir oğlum, adam gelir yani. Akali ne alaka?
Yaz Akali yaz deftere.
Yazdım ya.
Yaz dursun. Oo. Aga sen altı değilmişsin. Ona bakmadım.
Evet.
Bak buna bakmadım. altı olsa keserdik hepsini. Değilmiş. Anla ki.
Gelirse ölür.
Geldim hocam ben. Hop. <laughs> Ultim var kanka.
Koş kanka.
Sıkışsın iyice. <laughs> Bana geldi ya ulti yemek için.
Yani.
Çok güzel. Da bunu da bunu da bunu da ve bunu da.
Şuraya şuraya burada pembe vardır ha. Şu pembeyi kesmek lazım ha.
Kanka ona ne zaman git?
Aa orada barikat geliyor. Barikat geliyor.
Hız ver bana adam, kendine hız verdin.
Yanlışlıkla <laughs> korktum.
Parmaklar pandemide biraz kilo aldı diyorlar.
Valla pandemiden önce de böyleydi aslında ama hiçbir şey yapamaz.
Kim? Ya olmasın. Sen ne yapıyorsun Nohut?
Tamam çıkalım kanka.
Çıkalım artık, o kadar da değil bence de. Flash yok.
Bu arada manam yok, haberin olsun.
Oğlum ben vuruyorum lan. Eray.
E, bu kanka.
<laughs> Oğlum bu M F güzel lan.
Buff aldı kanka bu M F. Boşuna mı aldı?
Tutsun tutsun. Ay Beyze kadar geliyormuş. Çok komik olmaz mıydı? Ben çok gülerdim.
Bu arada hareket hızı aldım. <laughs>
İyi ettin.
Daha çok koş yakala.
Hocam. Tahsildar, hayalet, ebedi.
Ya ben bu M F'i çok sevdim. Rito tebrik ederim para.
Ben bayağı sevdim. Ben bu M F'e abone oldum. Yani o kadar sevdim.
Bu arada kanka kesin bu M F'in oynanma oranı o kadar çok arttı ki bu buff'tan sonra.
Efendim? Artar tabii. Yani bunu oynaması daha kolay arkadaşlar.
Çok merak ediyorum.
Harbi diyorum daha kolay. Zırt deş M F bence daha zor.
Ha, Q'yu şey yapman gerekiyor ya. O kritikli Q ayarlaman gerekiyor bilmem ne.
Aynen. Bununla düz vur ya. Vur yani A D C vur.
Düz vuruşlar da vuruyor mu?
A'ya bas, adama bas.
Ki ultisi de vuruyor bunun yine ya.
Yani.
Kritikten güçleniyordu ya M F'in ultisi yanlış bilmiyorsam.
Güzel bir konuya değindin. Yıllardır LoL oynuyorum bilmiyorum.
Evet. Yıllardır tartışma. <laughs>
Bakalım vurabiliyor mu? Bu yapıyormuş.
Son anda gördüm kanka Fiddle'ı. O yüzden korkup bilemedim ama.
Hocam bir ultini iki saniye bir saniye. Olsa üçünü de kesiyorduk biliyor musun?
Lan. Evet.
Bizim bu Fiddle'a bir çözüm bulmamız lazım.
Totem attım, Fiddle çıktı oradan.
Aman aman aman.
Aha.
Kanka adam ultisini attıydı ama burada bir daha mı attı?
Nerede attı lan?
Ne bileyim attı gibi geliyor bana. Klonuydu herhalde. Klonunu mu gördüm? Herhalde klonunu gördüm atıyor gibi. Bu dive'a gerek yoktu be Diana.
Ya.
Hiç gerek yoktu yani. Biz iyiydik.
Koş. Dal dal korkma.
Eyvallah hocam. Drake'i uygun gördüğünüzden ettiğinizi düşünürsek. Çok güzel oldu bu. Ee, güle güle kullanacağız biz bunu. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Bir de dağ, dağ ejderi.
Teşekkür ederim.
Oh.
Q'su o kadar hızlı çıkıyor ki Eray. İki tane oto atak atıyorum gibi aynı anda.
Olayı o mu acaba? Demek ki o buff o buff kanka.
Tabi o buff.
Hızlı gitmesi. Ben onun sıfır yirmi beş muhabbetini anlamadım. O Q'nun gidiş hızı ama deseler gidiş hızı arttırıldı saldırı hızından diye.
Bak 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 izle.
Bu ne oğlum?
Gördün mü?
Sanki iki tane düz vuruş atıyorsun hızlı hızlı.
Evet.
Ha, koş.
Ver coşkuyu, şuna da iki tane düz vuruş atayım. Abi tempo ile bir de range geliyor karaktere kanka. Canavar oluyor. Bir Lestik nerede? Nedir o? Aynen.
Baba atladı.
İğrenç bir karakter ya. Harbi iğrenç bir karakter yani.
Öldü. O Akali'yi level diff atmışız.
Kanka Akali bitti ya oyunu.
Gerçi Akali de çok güçmüş. Gerçi evet, oyun oyunu bitmiş. Fiddle bence bizi seviyor kanka. Dikkatli ol. Aa baba burada.
Selamı var.
Evet.
Ben bununla savaşıyorum. Bu.
Oyalayabildiğim kadar oyaladım. üç kişi geldiler. Geçmiş olsun. Ulti bastım.
Basamam. C C'leri var bir sürü.
Manam mı yok? Yok orada hani böyle düz vurdun ya orada hemen ta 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 yaptıktan sonra hani belki yeterdi o şeye.
Ha bir de bıng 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 etti kanka. Bıng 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 yaptı.
O ne lan?
Mana yok. Q W Q W attığım için sürekli W'yu da spamlamanız lazım.
Mana orada bir
Her pasif kullandığınızda iki saniye azalıyor. Yani sürekli saldırı hızıyla oynayın. M F oynuyorken W'ye basın yani. Geldiği gibi açsın o onu. Fiddle yokken bizi mümkün değil kesemezler.
Senin şey alsana kanka. Ya da ben bekle. Mikael'e direkt rushlayacağım. Aa kanka kanka Fiddle.
Öldük.
Evet.
Okey.
Üstüne atlayabilir.
Fiddle'ı gördüm. Keser miyim? Diyorsun kanka buna.
Kesebiliriz. Ama onu menziline girmemen gerekiyor. Tek koşul o yani. Tamam. Dal kanka.
Bir K. Aa, üst ormanın hepsi var.
İyi.
Hepsi var kanka. Hepsi var. Oradan da Akali'ye bir selam çakılabilitesi yüksek. Kaysa Kaysa Kaysa.
Dalabilirsin.
Hocam.
Hız verdim.
Öldün öldün. Açacağım ya. Tempo! Ulan tam kill alacaktım.
Yok, yok, yok.
Kanka kovalayabilirim de.
Kanka gerek yok ya.
Okey.
Bu kadar kile yeter yani.
Hızlı geliyor. Var mı ki bunun?
Olabilir. Dalabilirsin bu arada. Tamam. Sıkıntı yok. Dal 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 korkma.
Emin ol tüm tuşlara basıyorum.
Tamam.
Yani.
Ah be.
dört K param var Eray. Kanka Ebedi Dominik tek base'de bitti desem inanır mısın?
Ciddi misin?
Tek base'de Ebedi Dominik aldım şu an. Sadece tek kılıcı vardı üstümde yanlış hatırlamıyorsam. Yok, o Ebedi'nin her şeyi varmış. Sadece kendisini tamamlamışım. Bir de Dominik.
İyi iyi.
Geliyor. Note'un build'i çok yanlış mı acaba?
Zhonya ne alaka cidden?
Tek yiyor.
<laughs>
Alakayı sor.
Tamam hocam.
Lan ultiye bak. Rezalet ulti attım.
Çık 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 çık. Fiddle'la geliyor. Rakip üçledi.
Kaysa kesiyor bir de herkese.
Rakip dörtledi.
Oo. A D G P. Diana'mızın, Malphite'ımızın ultileri var.
Benim de var ama ben C C'den çıkmadım.
Neredeler? Ki niye kaçmak için atmanı mesela?
Dal kanka.
Oldu oğlum adama. Alalım Baron. Alırız da Fiddle bir girer oraya kanka.
<clears throat>
Bak.
Tamam menzilini koruyacağım, vuracaksın ona. Bir şey olmaz. Fiddle'in gireceği pozisyon tersinden oynayacaksın.
Nereden girer bilmiyor. Girir. Bilmiyoruz ki.
Tamam buradan burada duracaksın işte şu an. Yukarıdan gelebilir gelirse. Görüyoruz öbür türlü.
Eray kol.
Aha.
Bir de. Tek yedi geldiği gibi. Kovalarım. İreyle mirele hiç fark etmez. Fiddle yokken ölmem ben, gel. Kanka M F saldırı hızı ve krite buff aldı değil mi?
Evet.
Tamam, hayalet dansçı alıyorum ben.
Yetenek hızı da buff aldı da biraz buff aldı.
Ben hayalet dansçı alıyorum. Sen dümdüz bitir artık o eşyayı.
Bak şurada kanka Fiddle. Basacak tabii. Kaç geriye kaç.
Lan ultimi açtım kapattım yanlışlıkla.
Bak, ulti bastı.
Tamam.
Tamam. Aa arka canları az.
Hocamız.
Oha kesti lan.
Teams'e. Oğlum ultimi açıp saniyesinde Fiddle'ı görüp kapattım galiba. Veya bir şey ultiyi <laughs> kapattım tak diye.
<chuckles> Olabilir olabilir.
Aman. Şunları kırın kanka bak şunu kırın.
Heyecandan.
Şunu kır abi. Kır, oyun bitmeyecek. Yine şu totemlerini kırın şunların. Fiddle totemlerini almak lazım. Çok sıkıntı bir karakter.
Base atma bence.
Biraz riskli bir şeydi o. üç tane vurdum adama. Atak speed'e bak.
Aşağıda Fiddle, burada Fiddle.
Çık kanka. Çık yani.
Tamam yukarı çıktı.
Hasar çok iyi Eray ya.
Ya boşuna herkes oynamıyor kanka bu karakteri.
Red'i de alalım.
Şu an en çok şu an Riot'un şey LoL'ün bitki örtüsü M F oldu.
Vallahi.
Çok ciddiyim.
Yani gerçekten bunu oynayın abi.
Her an M F var.
Bu nerf yer bence. Çok yaşamaz bu. Bunu oynayın yani.
Tamam ultisi yok. Attım. <laughs> Hiç yemedim.
Geçmiş olsun.
Gerçi basmasaymışım daha iyiymiş. Vur bir tane.
Oğlum yok, kaçamazsın ki bundan. Tınk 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 böyle böyle vuruyor kanka.
Anlıyoruz.
Bu ne bu? Ya ben ölümcül tempo deneyin.
Beğendin değil mi?
Kesin deneyin diyorum bu arada size arkadaşlar. Bak yüzde yüz deneyin. Salla saldırıya devam. Bir tur şunu bir deneyin. Bunun tadını aldıktan sonra saldırıya devamı oynamazlar bence. Bu bamba hipercarry oluyor oğlum bu. Tristan oluyor kanka.
Güzeldi yani.
Uçamayan Tristan'a. Şey yapayım.
Aynen öyle.
Vallahi mükemmeldi yani.
<chuckles>
Ben, benim çok hoşuma gitti. Bayağı güzel olmuş bence. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.